Şunu da söylüyorum. Tek gerçek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ne olursa olsun ona sahip çıkacağız. İçimizde ihanet şebekeleri olabilir ki var, ki var. Bunu hepimiz biliyoruz. Melek görünüp şeytanlar var. Var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Bunları kendi içimizde ayıklayacağız. Düzgün bir cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Bakın ne güzel ezanlar okunuyor. Ne güzel. Gidin Beyoğlu'na, meyhaneler dolu. Kadıköy'e gidin, meyhaneler dolu. Onlar da ne güzel. Kimisi şu anda namazını kılmaya gidiyor. Ne güzel. Ne güzel. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Saygıdan, sevgiden, kardeşlikten, barıştan daha güzel bir şey olabilir mi? Yine hepinizin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Büyüklerim ellerinizden öpüyorum. Küçüklerim gözlerinizden öpüyorum. Hepiniz hoş kalın, sağlıcakla kalın.